Efendim herkese yeniden merhabalar. Sizlere Şırnak bölgemizden seslenmeye devam ediyoruz. Tabii ki Şırnak bu kadar güzelse bunda emeği olan kadın girişimcilerimizi unutmamak gerekiyor. Şu anda işletme sahibimiz Kübra Hanımlarla birlikteyiz. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri biraz tanımak istiyoruz.
Kübra Özdemir, on dört yıldır seramik sektöründeyim. Ee, daha öncesinden Maraş'ta, Diyarbakır'da, Erbil'de, şu anda da Şırnak Silopi'de hizmet vermekteyim.
Hı hı. Uzun yıllardır aslında bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
Doğrudur.
Peki hizmetlerimizden bahsetmek gerekirse neler sunuyoruz burada müşterilerimize?
Evet. Şimdi hizmetlerimizde bizim en baş ana kalemimiz seramik. Seramiğin dışında duşakabin, lavabomuz, parkelerimiz, yani bir evin içerisinde ne gerekiyorsa hepsi var, dış hariç.
Hı hı.
Ama içerisinde gereken ne varsa hepsi bize hem kalite hem de ucuz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Tabii ki kaliteyi bozmadan en iyi şekilde burada hizmet veriyorsunuz.
Aynen öyle, doğrudur.
Kimler peki sizlerden alışveriş yapıyor?
Bizlerden şöyle söyleyeyim, en alt tabakadan en üst tabakaya kadar bütün herkese hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Fiyat politikamız aslında bütçeye göre tabii ki değişiyor burada.
Doğrudur, doğrudur.
Her bütçeye hitap edebiliyoruz aslında.
Talebe göre öyle söyleyelim. Çünkü bizden ne istiyorlarsa biz o şekilde karşılıyoruz ve en uygun bir şekilde karşılıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Müşterilerden nasıl geri dönüşler alıyoruz peki?
Müşterilerden şu an beklemediğim kadar çok güzel tepkiler alıyorum ve aslında e, baktığınız zaman müşteri müşteriyi getirir politikasındayız.
Hı hı.
Şu anda çok güzel hizmet vererek şu ana kadar topladığımız müşterilerimiz de maşallah baktığınız zaman e, geri dönüşümüz çok güzel.
Hı hı.
Fazlasıyla umduğumdan şu an daha fazla geri dönüşüm var.
Çok güzel. Peki siz bu bölgede aslında tek kadın girişimcisiniz ama bu konuda neler söylemek istersiniz?
Doğrudur, doğrudur. Ya o konuda şöyle söyleyeyim. İlk etapta şaşırıyor ya, inşaat diyorlar, bayan diyorlar, kadın diyorlar. Şaşırıyorlar ama hizmeti görünce bir de hani on dört yıllık vermiş olan bir e, tecrübeden dolayı e, sonrasında da memnun oluyorlar ve geri dönüş bu şekilde oldu.
Evet.
İçin de çok memnunlar, öyle söyleyebilirim yani.
Hı hı. Hı hı. Peki Şırnak'tayız dedik ama tam olarak neredeyiz şu an?
Biz şu an Şırnak'ta Silopi ilçesinde İpek Yolu üzerinde Sefa Petrol yanında Sur Seramik olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz sizlere bizleri ağırladığınız için.
Rica ederim.
Son olarak toparlamak gerekirse neler söyleyelim?
Çok ben teşekkür ederim. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bir e, kadın olarak kadınlarımız korkmasınlar. Hiçbir şekilde korkmasınlar. İnşaat sektörü aslında erkek olarak e, bir e, alışılmış bir şey var ama fikir var ama kesinlikle öyle değil.
Evet.
İnşaat sektörü kadın işi.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Bu yolda da başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim sizler de Kübra Hanım'ı duydunuz. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız Kübra Hanımları tercih edebilirsiniz diyelim ve bir sonraki durağımıza geçelim. Hoşça kalın.